Egemen Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz kurumların dijital stratejilerini oluşturmalarında iş hedeflerini, kurumsal stratejiyi merkeze almaları kritik önem arz ediyor. Siz Decathlon'da dijital stratejinizi oluştururken nasıl bir yol izlediniz? Nasıl bir planlama yaptınız? Bize biraz deneyimlerinizi aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Tabii bizim Decathlon olarak ana hedefimiz sporu ve faydalarını mümkün olduğunca fazla kişiye ulaşılabilir hale getirmek ve bunu sürdürülebilir bir şekilde yapabilmek. Tabii burada bizim müşterilerimizin bize ihtiyaç duyduğu her kanalda var olabilmek, onlara mümkün olduğunca ulaşabilmek, sporla alakalı bütün servisleri bir şekilde kendi bünye-, bünyemizde toplayarak bunları paylaşabilmek ana hedefimizdi. Tabii burada en önemli konulardan bir tanesi de tabii ki satın alma süreçleri ve müşteri deneyimini benzersiz hale getirmek çıkıyordu. Biz, e, zaten dijitalleşme ve dijital dönüşüme, e, iki bin on üç yılından itibaren başladık. R F I D teknolojisinin mağazalarımıza entegrasyonuyla burada da zaten benzersiz bir satın alma deneyimini yakalamış olduk. Bununla beraber de yine, e, farklı kanallardaki satış stratejilerimizle, e, ve bu satışları yaparken ekibimizin daha efektif ve verimli çalışabilmesi için yine onların kullandığı araçlarda, verimliliği arttıracak araçlarda dijital dönüşüm süreçlerimizi, projelerimizi yürüterek en iyi hizmeti, en iyi satış deneyimini müşterimize sunmayı hedefledik.
Harika, çok erken başlanmış bir yolculuk iki bin on üçler. Peki bu yaptığınız projelerin e, yarattığı değeri nasıl ölçümlüyorsunuz? Nasıl ortaya koyuyorsunuz? Biraz da onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ya buradaki projelerin dediğim gibi, e, bizim için ana ölçüm metriği müşteri memnuniyeti ve ikincisi müşteriye hizmet veren ekip arkadaşlarımızın çalışan memnuniyeti olarak ben söyleyebilirim. Burada, e, düzenli olarak zaten müşteri memnuniyetiyle alakalı N P S çalışmalarımız, burada analiz çalışmalarımız oluyor. Aynı zamanda tabii biraz önce kanallardan bahsettik. Farklı kanallardaki satış kanallarında, e, varoluşumuzla beraber de burada tabii ciroya ve ulaşıla-, ulaşabildiğimiz, e, kişi sayısına göre de zaten metriklerimizi belirliyoruz. Tabii ki, e, bir noktada bir yatırım yapılıyorsa bunun geri dönüşünü her halükarda, e, ciro anlamında da almamız gerekiyor. Aynı zamanda biz, e, müşteri memnuniyeti olarak da bunların ölçümlenmesini yapıyoruz. E, daha çok işte çalışanların kullandığı, günlük işlerinde, rutin işlerinde kullandığı operasyonel süreçlerde de, e, yaptığımız dijital dönüşüm projeleri ve yazılım geliştirmeleriyle beraber de çalışanların aslında sahada mümkün olduğunca, e, operasyonel işlere daha az zaman ayırıp müşteriler, müşterilere biraz daha fazla zaman ayırmasını hedefledik. Bunu da yine müşteri memnuniyeti ve çalışan memnuniyetiyle beraber gözlemlediğimiz N P S anketlerimizde ve sonuçlarımızda da, e, direkt olarak ölçümlüyoruz.
Harika. Hem müşteri bacağında hem çalışan bacağında ölçümleme yaparak yaptığımız yatırımların e, yarattığı e, değeri ortaya koyuyoruz. E, bir de sizden e, şeyi öğrenmek isterim. Biz teknoloji severler Siz teknoloji liderleri, teknoloji kullanmayı çok severiz ve odağımız hep yeni teknolojiler oluyor. Bugün gündemimizde de otomasyon, makine öğrenmesi, yapay zeka, bulut bilişim gibi yeni teknolojiler var. Siz Decathlon'da bu teknolojilerden hangilerini kullanıyorsunuz? Bize birkaç tane başarılı örneklerden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Biraz önce de değindiğim gibi aslında biz geliştirmelerimiz ve operasyonlarımızı sürdürülebilir bir şekilde yapmayı hedefliyoruz. Bu sebeple de aslında biz iki bin on dokuz yılında bir serüvene çıktık. Global çapta bir serüvendi bu ve bütün aslında fiziki data center'larımızı buluta taşımayı başardık. Pandeminin başıyla beraber aslında iki bin yirmi bir yılında son fiziki data center'ımızı da kapatarak tamamıyla sunucularımızı bulut servis sağlayıcılarına taşımış bulunuyoruz. Burada da e, tabii ki bu dönüşüm e, sadece teknoloji anlamında, yani teknoloji altyapısı anlamında olmuyor. Bizim çalışanlarımızın e, kültüründe, aslında çalışma tarzında ya da onların e, bilgi birikimine de etki etmesi gerekiyor. Burada büyük bir aslında proje yönettik. E, hem iç hem dış kaynaklarla eğitim süreçlerini de organize ederek buradaki verimli operasyon ve dönüşümü de destekledik. Bir yandan da e, R P A noktasında da finansal operasyonlarımızda aslında katma değer hem çalışana hem firmaya katma değer sağlamayan, robotikleşmiş artık sürekli yapılan işleri R P A teknolojisine taşıyarak aslında orada da e, zamandan kazanç ve bir verimlilik sağlamayı başardık. E, bir diğer önemli nokta, nokta ise bizim bugün e, buluta geçmemizle beraber aslında hem monitoring hem loglama sistemlerinde elde ettiğimiz muazzam bir data var. Bu datayı biz tabii ki e, kendi ekip arkadaşlarımızın kullanabilmesi adına, bazı anomalilerin tespiti adına e, verimli bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Birçok e, burada partner firmayla da çalışıyoruz. Ama hayatımıza Artificial Intelligence, yapay zekanın da biraz daha girmesiyle beraber bu teknolojileri de daha fazla keşfetmeye başladık. Bununla alakalı bazı çalışmalar yapıyoruz. Yazılım ekiplerimizle beraber hackathon etkinlikleri yapıyoruz. Burada DevOps ekipleri de bu süreçlere dahil oluyorlar. Bu anomali detection'ları aslında biraz daha verimli hale getirmeyi hedefliyoruz. Bir, bir yandan da aslında bu Artificial Intelligence'ın özellikle Generative A I ile beraber müşteri deneyimine ve müşteriyle yaptığımız birebir etkileşime katkılarında biraz daha e, anlayabilmek, bunu kendi know-how olarak kendi bünyemize katabilmek ve ilerleyen süreçlerde de müşterilerimizle etkileşimde birebir kullanabilmek e, en büyük hedeflerimizden bir tanesi.
Harika. Birçok teknolojiyi zaten e, şimdiden hayata geçirmişsiniz ve bunları aslında sürdürülebilir kılmak yolunda da adım atmışsınız. Ben katkınız için çok teşekkür ederim Egemen Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.